Kondisyonları düşük hayvanlardı ve yolda birçoğu telef olurdu. Gemiden gelinceye kadar ölürdü.
Hastalık noktasını sorayım hazır oradayken, bu da çok merak edilen konulardan biri. Biz bu hayvanları almadan önce orada tüm hastalıklara ilişkin analizleri yaptırabiliyor muyuz? Hepsini yaptırıyor muyuz?
Şimdi zaten yaptıran ülkelerden alıyoruz.
Çünkü deli dana ile ilgili biliyorsunuz bir son günlerde medyaya yansıyan da bir olay var.
Tabii. Hı hı. Şimdi Türkiye dikkat ederseniz her önüne gelen ülkeden hayvan girişine müsaade etmiyor.
Evet.
Bunu yaptıran ülkelerden alıyor. En önemlisi bu. Yani bütün kayıtlı soy kütükleri var, işte pedigrileri olan, kayıt içerisine girmiş aşıları, hastalıktan arilikleri bölge olarak belirli olan ülkelerden bunu alıyor.
Hı hı.
Ve ilave olarak da antemortem muayene dediğimiz, yani canlı iken hayvanı görüp çeşitli özelliklerini değerlendirip ondan sonra geçişine izin verecek sistemi ülkemizin kendi veteriner hekimleri gidiyor.
Hı hı. Alıyor. Hı hı hı.
Oraya gidiyor, evet bu hayvanlar sağlıklıdır dedikten sonra çeşitli analizleri de yine ülkemize girdikten sonra belli bir müddet tutuluyor. Hayvanlar karantina altında tutuluyor. Yapılabilecek diğer analizleri yapıldıktan sonra evet bunlar ülkemize girebilecek sağlık şartlarını taşıyor dedikten sonra giriyor. Burası çok önemli ve bunu yapmamış olsa aslında Türkiye çok daha düşük fiyatlara et temin edeceği ülkeler var aslında. Fakat sadece et, Türkiye gibi ülkeler artık bunlara dikkat etmeli.
Yok, bunları yapmak zorundayız ama. Evet.
Yani sağlık gerekçelerini göz ardı ederek ithalat yapılması söz konusu olamaz Türkiye gibi bir ülkede. Çünkü aynı zamanda Türkiye önemli bir ihracatçı, hayvan, tarım ve hayvancılık konusunda ihracatçı bir ülkedir.
Evet.
Siz eğer bu şartları taşımayan bir ülkeden tarım ve hayvancılık ürünlerini geçişine müsaade ederseniz yarın bunu gerekçe gösterip diğer ülkeler sizden ihracata müsaade etmezler.
Tabii ki. Kesinlikle. Yine önemli noktalardan biri olduğunu düşünüyorum. Evet, nüfusumuz artıyor, beslenme alışkanlıklarımız değişiyor. Az önce bahsettiğiniz gibi tüketim alışkanlıklarımız değişiyor. Daha fazla tüketiyor olabiliriz. Bu da bir soru işareti çünkü bir başka istatistikten de bahsedeceğim size. Bütün bunlar evet turist sayımız da artıyor. Fakat ne oluyor da biz bu üretim planlamasını doğru yapamıyoruz? Yani eğer yetmeyeceksek ki artık dünyada biliyorsunuz gıda konusunda, tarım konusunda kendi kendine yeterlilik yeterli bir hedef değil. Dünyada söz sahibi olmak zorundasınız. Dünyanın en stratejik alanından bahsediyoruz. Üretim planlaması ile ilgili artık önümüzdeki süreçte neler var? Yani bu ithalat tamam geçici bir çözüm olarak evet kabul edebiliriz ama sonrası için?
Evet, tabii. İthalat kabullendiğimiz, kabullenmemiz gereken bir politika olmamalıdır.
Hı hı. Asla.
Çünkü Türkiye aynı zamanda hep biz hani hatırlayın Siz hatırlamıyor olabilirsiniz ama bizim ilkokul çağlarımızda <laughs> evet şöyle bir şey vardı.
Hı hı. Okuduğumuz kadarıyla. <laughs> Evet. Dinlediğimiz kadarıyla.
Türkiye gıda bakımından kendine yetecek ülkelerden bir tanesidir. Doğrudur.
Evet.
Ama vatandaşta şu beklenti olmasın. Her şeyde, her konuda birebir dünya artık büyük bir köy.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hı hı.
Kim neyi nerede üretiyorsa sizin de üreteceğiniz şeyler varsa en basit mantığıyla düşünün, mübadele edersiniz, alırsınız, verirsiniz.
Tabii ki.
Yeter ki siz bir şeyler üretin.
Çok doğru. Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin bu noktada ithalat politikasını ömrü billah devam ettirmesi mümkün değildir, beklenmemelidir. Ne yapıyor Türkiye şu anda? Bakın, Türkiye'nin en zaaf içerisinde olduğu noktalardan bir tanesi şudur: tarım ve hayvancılıkta. Hele özellikle tarıma dayalı hayvancılıkta yem bitkisi üretimimiz çok kıttır, noksandır.
Evet. Hı hı.
Avrupa'da ekilebilir tarım arazilerinin %30'u yem bitkisi ile işgal edilirken Türkiye'de bu oran %8 falan civarındadır.
Hı hı. Evet.
Ha bu son 10 yılda falan bir hayli artmıştır.
Evet.
Bir hayli artmıştır. Ancak çok gene yetersizdir. Hayvancılıkta düşündüğünüz zaman, tarıma dayalı hayvancılıkta düşündüğünüz zaman yem girdilerin %70'ini oluşturuyor.
Evet. Ve yem fiyatları.
Ve bir şey daha söyleyeceğim şimdi. Aynı zamanda diğer girdiler nedir? Mazottur.
Evet, çok doğru.
Yani enerjidir.
Tabii ki.
Gübredir ve işçiliktir.
Hı hı. Evet.
Başka bir şey yok bakın. Şimdi bizim gübremiz zaten yok.
Bu iki kalem yetiyor zaten.
Bizde gübre yok. Yani ülkemizde ne yazık ki gübrenin ham maddesi yok.
Evet.
%95'inden fazlası çeşitli ülkelerden alınıyor.
Doğrudur.
Efendim fosil yakıtlarımız yok.
Hı hı.
Bunu da dışarıdan alıyoruz. Peki bizim üretebileceğimiz ne kalıyor geriye?
Yem kalıyor.
Yem, en büyük kalem.
Hı hı.
Peki bunu yeterince oluşturamadığımız, yapamadığımız takdirde hayvan fiyatlarını, et fiyatlarını dengelememiz, kontrol altına almamız mümkün müdür? Yapmamız söz konusu değildir.
Yerli üretici bunun karşısında duramaz.
Duramaz. Dolayısıyla ve şu anda ne yazık ki Türkiye gibi geniş bir tarım arazisine sahip olan bir ülkede bizim hayvanlarımıza yedirdiğimiz kaba yem, kaliteli yem 12 milyon 500 bin ton civarındadır yılda bu.
Hı hı. Evet.
Bunun 5,5 milyon tonunu ham maddesini bakın yurt dışından alıyoruz.
Evet.
Şimdi diğer iki kalem bizde zaten yoktu. Üçüncü ve en büyük kalemin de yarısını yurt dışından sağladığınız takdirde siz fiyatı kontrol etme şansınız var mı?
Aldığımız zaman
Dolayısıyla bizim şimdi artılarımızdan hareket etmeliyiz.
tutunamaz üretici bunun karşısında. Hı hı.
Şimdi petrol tamam bir taraftan aransın, bulunursa başımızın üstünde.
Mutlaka.
Efendim gübre oluşturacak ham maddeler aranıyor ülkemizde. Bulunursa eyvallah ama ya yemi üretebiliriz.
Hı hı.
Şu anda ülkede tarım ve hayvancılıktaki olmazsa olmaz. Birinci öncelik bu ülke Mümkün olduğu süratle barajlarını yapıp tamamlamalı.
Hı hı.
Sulanabilecek tarım arazilerinin tamamını sulamalı.
Evet.
Bizim sulanabilir tarım arazimiz birçok Avrupa ülkesinden büyük.
Hı hı.
Yeter ki siz bunu düzgün, uygun bir şekilde sulayın ve yem bitkisi ekin lütfen.
Evet.
Ve şu anda hükümetimizin yem bitkisi destek noktasında oldukça ileridedir ve bunu hızla arttırmaya devam ediyor. Bunu arttırılması da devam etmeli, artmalı. Yem bitkisini ürettiğiniz takdirde hayvancılıktaki en önemli girdiği, maliyeti oluşturan en önemli %70'lik kalemi zaten halletmiş oluyorsunuz.
Evet.
Sonra sizin fiyatları belirleme, işte gübre desteğiyle, mazot desteğiyle bunu arttırılabilir. Yani
Bu noktada şunu soracağım. Evet, yem bitkisi üretelim. Zaten en önemli problem alanlarından biri de bu. Fakat üreticim, aslında bu benim sorum değil. Hafta içerisinde bize dönen sorulardan, çok ağırlıkla dönen sorulardan biriydi. Üretici şunu diyor. Şu anda evet ben yem bitkisi üretemiyorum, yemi hazır alıyorum ve çok ciddi maliyetimin neredeyse %70'ini, hani üretime göre değişiyor bu fakat yaklaşık %70'ini yem oluşturuyor. Öte yandan bitkisel üretim açısından baktığınızda mazot gideri, yıllardır aslında biz bunları konuşuyoruz. Şimdi kendim üretinceye kadar dışarıdan alırken bir politika, bir yasa, bir düzenleme yapılıp bu noktada destek verilemez mi? Çünkü bu girdiyle benim üreticimin zaten Avrupa'nın fiyatlarının karşısında durması, dünyanın diğer ülkelerinin fiyatlarının karşısında durması çok mümkün değil. Gerçekçi değil çünkü.
şimdi zaten biliyorsunuz destekleme niye yapılır? Sizin zaten sermaye birikimi olmayan, kırsal kesimde gelir seviyesinin azlığından bahsetmiştik.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Böyle bir sıkıntı içerisinde olan kesimi özellikle küçük bir köy haline gelen global dünyada koruma refleksine yöneliktir.
Doğrudur.
Bakın Avrupa'da ortak tarım politikası vardır ve çiftçinin hemen hemen maliyetinin %40'ına yakını desteklemelerle karşılanıyor.
Hı hı.
Ortak tarım politikası var ama ortak pazarı var. Sizin oraya girmenize de müsaade etmiyor kolay kolay. Kendi refleksini oluşturuyor.
Evet.
Şimdi bizim ülkemizde de hatta anayasamızda kanun olarak var.
Hı hı hı.
İşte gayri safi yurt içi hasılanın %1'i kadar çiftçi desteklenmesi sağlanacaktır.
Evet.
Yavaş yavaş buna gidiliyor. Şu anda bizde de aşağı yukarı maliyetin %27'si civarında. Bu Türkiye açısından iyi bir rakamdır bakın.
İyi bir rakam ama artması gerekiyor.
Artması lazım. Bunun %40'a 50'ye çıkması lazım.
Kesinlikle.
Çünkü çiftçi ne kadar kendisi de hayat şartlarını oturduğu, bulunduğu alanda yükseltebilirse hayvancılık yapmaya devam edecek.
Kesinlikle.
Tarımla uğraşmaya devam edecek. Hayatın zorluklarına rağmen orada durmaya devam edecek. Ama siz bunları planlı ve düzenli bir şekilde çok uzun yıllara da bırakmadan yapmazsanız ne yazık ki şu anda çok verimlerimiz yükselmemiş olmasına rağmen bakın belli kalemlerde köyden kente hızlı bir göç var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizim bakın şu anda çiftçi oranımız %26 görünüyor.
Tabii bu kayıt üzerinde ama.
Kayıt üzerinde. Yalnız bizim insanımızın sadece şu anda %13'ü kırsal kesimde yaşıyor. O %26 görünenin de yani bir o kadarı daha köylünün şu anda kırsalda yaşayan bir %13'ü daha kentlerde yaşıyor, köylülük yapıyor.
Hı hı. Evet.
Yani kasabada köylülük yapıyor. Örneğin ben size Kars'tan bir örnek vereyim.
Tabii.
Kendi yaşadığım il.
Tabii.
İl olmasına rağmen şehir içerisinde şu anda 850 tane ahır var.
Evet.
Çiftçilik yapıyor. Adam şehrin göbeğinde çiftçilik yapıyor.
Hı hı.
Yani yapma da diyemiyorsunuz. Başka bir geliri yok.
Yok, başka bir şey yok. Evet.
Şu anda 700 bin liraya benim orada insanım saman yediriyor. 70 kuruşa saman yediriyor. Hiçbir besin değeri olmayan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bakın tekrar onun üzerinde durmak istiyorum.
Hı hı.
Türkiye ne yapıp edip hızlı bir şekilde yem bitkisi üretimini arttırmalı.
Hı hı.
En büyük girdiği kendisi üretmeli. Tarıma dayalı hayvancılık bu zaten.
Evet.
Bu kısmını bedavaya getirmeli. Geri elinde olmayan girdilere de para verdikten sonra mantıklı bir fiyat aralığında eti, sütü, yumurtayı, baklagili, hububatı, mercimeği tutmak mümkün.
Hı hı.
Anca o zaman sağlıklı nesiller yetiştirebilecek kadar özellikle kırmızı eti insanlarımıza temin etmemiz mümkündür.
Evet.
Burasını bilimsel açıdan baktığım için çok önemsiyorum.
Hı hı.
Bakın sağlıklı nesil, teknoloji üreten nesil, bilim üreten nesil yetiştirmek istiyorsanız özellikle 3 yaşına kadar olan çocukların, bebeklerin gelişmesinde kırmızı et çok önemlidir.
Kesinlikle. Zihnini, zekasını kullanabilen nesil. Evet. Kesinlikle.
Niye? Çünkü insan vücudu için lazım olan en önemli lizin, metionin gibi amino asitleri de içerisinde bulunduran önemli proteinleri taşıyor. Siz bunu baklagillerden, bakliyattan, hububattan alamıyorsunuz.
Ekmekten <laughs> alamıyorsunuz.
Niye alamıyorsunuz? Bakın
Evet.
yabancı ülkelerde, Avrupa'da, Amerika'da bu gelişmiş ülkelere bakın değerlerine 120-125 gram günlük protein tüketiyor bunlar.
Evet.
Ve bunun 80 gramı, 70 gramı hayvansal ürünlerden, hayvansal protein. Biz 100 gram tüketiyoruz. Bunun 70 gramı hayvansal olmayan bitkisel proteinlerden oluşuyor.
Bitkisel genellikle. Hatta bununla ilgili çok yine araya gireceğim.
Şimdi
Çok önemli, çarpıcı bir araştırma. 2011 yılında yapılmış bir araştırmanın sonucu 177 ülke içerisinde maalesef hayvansal protein tüketiminde 101. sıradayız.
evet ben de maalesef diyorum, hak ettiğimiz bir durum değil.
Maalesef. Değil, kesinlikle değil.
Hayır olabilir. Neticede biz de dünyadaki bir ülkeyiz.
Hı hı.
Bu sıralamaya itiraz etmeyebilirdik belki ama bizim etmek için sebeplerimiz var.
Evet. Hı hı. Var.
Türkiye bunu hak eden bir ülke değil.
Hı hı.
Gerek coğrafyasıyla, gerekse kaynaklarıyla, imkanlarıyla Türkiye şu anda dünyanın bakın 200'e yakın ülke var.
Kaynaklarıyla. Evet.
Potansiyelinin %2'lik kısmını barındırıyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin şu anda 160 milyon insanı rahatlıkla besleyebilecek şekilde tarım ve arazileri mümkün. Yeter ki siz bunları rentable bir şekilde değerlendirme imkanı. Bu yüzden itiraz etmemiz lazım.
Evet.
Bu yüzden hakkımıza razı olmamamız lazım. Zaten olmuyoruz da buna yönelik politikalar sürekli geliştiriyoruz.
Evet.
Gidişatımız yukarıya doğrudur. Bakın burası çok önemli.
Böyle olması gerekiyor zaten.
Çok karamsar bir tablo çizdim gibi görünüyor şu ana kadar.
Yok hayır.
Ama evet.
Zaten derdimiz karamsar bir tablo çizmek değil. Yarına dair ne yapılabilir ve çok hızlı bir şekilde ne yapılabiliri netleştirmek.
Evet, yani politikaların bir kere bugüne kadar, bakın çok net söylüyorum, bugüne kadar bu tespitler tam olarak yapılabilmiş değildi.
Hı hı.
Niye? Bizim hayvanlarımız kayıt altında değildi. Bırakın hayvanlarımızı, çiftçilerimiz, hatta abartıyorum insanlarımız bile kayıt altında değildi.
Hı hı. Evet.
Bugün aşağı yukarı 6 milyonun üzerinde hayvanımız soy kütüklerine kayıt.
Hı hı.
Efendim hangi alandan hangi şekilde verim alınıyor? Hangi hayvan hangi kiloda et veriyor? Efendim hangi köyden geldi izleme sistemi kuruluyor.
Tabii izleme sistemi var.
Hangi köyden hangi vatandaş bunu üretti?
Hı hı.
Artık bunlara kadar izleyecek, istatistikler yapacak bir noktaya geldik. Bu şunu gösteriyor.
Hı hı.
Islah etmenin bir yöntemi de budur. Verimsiz hayvanınızı, verimsiz tohumunuzu, verimsiz buğdayınızı, arpanızı falan ayırıyorsunuz. Verimlileriyle yolunuza devam ediyorsunuz.
Evet. Bunlar elbette olumlu gelişmeler var ki olması da gerekiyor. Biz hani az önce de söyledim, yarına dair sorunları tespit edip yarına dair ve çok hızlı bir şekilde nasıl çözebiliriz konuşalım istiyorum.
Evet.
Tabii konuşacak çok başlığımız var.
Tabii.
Önemli, altını çizdiğimiz noktalar son derece önemli.
Evet.
İyi, doğru politikaların üretilmesi gerekiyor. Bütün bunları detaylandıracağız. Fakat Sayın Kılıç bir araya gidelim, aranın ardından devam edelim. Değerli izleyiciler, kısa bir aranın ardından programımız devam edecek.